Hepinize merhaba, ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator iki serimizin beşinci bölümüyle karşınızdayız. Bu videoda Edirne'den İstanbul'a gideceğiz ve bu yükten, e, bu yükten değil, bu işten iki bin sekiz yüz alacağız. E, bu arada e, Euro Truck Simulator ikinin devamını istiyorsanız videoyu beğenerek devamını sağlayabilirsiniz. Ses şu anda yüzde yüz bu arada. Evet, şimdi e, yeşil ışığı yanmasını bekliyoruz. Evet, yeşil yandı ve hemen ilerlemeye başlayalım. E, bu arada e, mesafemiz de yüz seksen kilometre bu arada mesafemiz. E, elimden geldiğince kısa tutmaya çalışıyorum zaten videoyu. Gördüğünüz gibi Edirne'den çıkmış bulunmaktayız. Valla ee, şey e, konuşacak şey bulamadığım için e, e, konu bulamadığım için e, şey dal e, şey şeyde e, duyuyorsunuz zaten, yol sesi falan duyuyorsunuz zaten. Bu arada sizinle konuşmaya başlayayım bu arada. Zaten e, şey E, ne diyecektim ya? Bu arada e, şey hey size bu arada oyuna hava kararıyor bu arada. Oyun saati şu anda akşam saat yediye doğru geliyor. Oyun saati dedim bu arada, yanlış anlamayın. Şu anda gerçekten şu an saat daha öğlen üç şu anda. Yine e, e, gündüz bir havada zaten çekiyorum zaten videoyu. Bu arada şey e, yağmur bitti bu arada. E, her videoda nedense yağmur var. Şu hafiften sonra bitiyor nedense. Bana açıkçası garip geldi. Bu arada önceki videoda şu, şu olduğunu söylemiştim bu arada. O hani o e, kusuru düşürmek üzere olduğunu söylemiştim. Onu size şöyle anlatayım. E, şimdi ben e, videonun daha birinci dakikası ya da ikinci dakikası e, e, aslında şey diyecektim. Ne diyecektim? Heh, şöyle. E, ben e, öncelikle şunu söyleyecektim. E, videonun daha birinci ya da ikinci dakikası, tamam mı? Videonun daha ikinci dakikasında falan e, şey bitmişti. Yağmur bitmişti. E, yağmur bittiği için şeyleri kapatmaya çalışıyordum. E, silecekleri kapatmaya çalışıyordum. E, fakat ben e, silecekleri kapatmaya çalışırken silecekleri açma ve kapama tuşunu ben bulamadım. E, hangisi de e, şey yapmaya başladım. Tuşlara bakmaya başladım. P tuşu sonunda buldum fakat e, P tuşuna e, bas, basmaya çalıştığım anda e, elim şeye değdi. E, bak az önce dediğim gibi kutuya değdi. Kutu olduğu için e, kutuya böyle bir sallanma oldu. Az kalsa kutular düşmek üzereydi ve telefonu da düşürmek üzereydim. Sonra kurtardım tabii ki telefonu düşürmekten. Ee, ama şey e, düşürmekten sonra nedense e, tek elle oynadım diye ne yazık ki kullanamadım o sinyal için. Kullanamadım ne yazık ki. Zaten e, böyle tuttum zaten. E, kamera zaten e, önceki videoda gördüğünüz gibi sallan sallanıyor gibi gözükmüştü zaten önceki videoda da. Bu arada hava kararmaya başladı. Bu arada e, e, farları açtım. Bu arada e, size e, kan geliyor mu gelmiyor mu? Umarım size kan gelmiyordur.
Zaten e, ar e, arka taraftan da gördüğünüz gibi şey batmaya başladı bu arada. Güneş batmaya başladı zaten. Belki o gün batımı görüntüsü belki bir kere daha gösterebilirim belki, belki az sonra falan. Çok güzel geliyor yol sesi vallahi da billahi de. Evet. Şey diyordum en son. E, gün batımından bahsediyordum bu arada. E, e, hatta size gün batımından şöyle göstereyim bu arada. E, şeyden güneş gözükmüyor belki. O ağaçlarda falan gözükmüyor olabilir. E, bir kere daha göstereyim o zaman. Gördüğünüz gibi gün batımı. E, heh, şeyler yandı bu arada. Lambalar yandı bu arada. Bu sefer şey var. Beyaz renkli lambalar var bu sefer yolda. Zaten e, o, e, benim odamın ışığın lambası da beyaz zaten. Ben açıkçası gerçek hayatta e, hani o lambası biraz ondan sonra lambası açıkçası görmedim. E, gel, genelde o sarı renkli böyle lambalar görüyorum zaten ya. Gerçek hayatta o sokak lambaların. Bu arada o, o aynadan da gördüğünüz gibi gün, gün batımı başladı bu arada. Vay be, çok güzel şey ya gün batımı valla. Gün, gün batımı zaten insana güzel geliyor zaten ya.
Bu arada oyun saati sekiz buçuk oldu bu arada. Karanlık geliyor mu gelmiyor mu? Umarım size karanlık gelmiyordur. Ay şu çok güzel bu arada şu gün batımı bu arada. Zaten bana güzel geliyor zaten ya şu gün batımı. Zaten görüyorsunuz zaten ee, gün batımı zaten çok güzel yani. Evet, çok az bir yolumuz kaldı. Hatta e, kamerada daha net gözükmeye başladı bu arada gün batımı. Evet, geldik bu arada. Şöyle bir yavaşlayalım, tamam. Şöyle bir yavaşlayalım. Şöyle. Evet. Geldik bu arada. Şöyle sinyalimizi verelim. Evet. Geldik bu arada. Zaten e, daha net gözükmeye başladı bu arada gün batımı. E, zaten lambalar da beyaz bu arada zaten gördüğünüz gibi. E, ama e, gerçek hayatta lambalar genelde sarı renkli falan oluyor. Evet. E, şimdi şöyle yapalım, tamam. Hemen T'ye basalım ve e, dorsayı ayıralım. Evet, beşinci bölüm bu kadar. Devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.